iki yüz yetmiş bir bin beş yüz altmış saat otuz bir yaşında, iki yüz yetmiş bir bin beş yüz altmış saat on bir bin üç yüz on beş gün, on altı milyon iki yüz kırk üç bin altı yüz dakika, doksan yedi milyon altı yüz elli bin saniye. Saniyede az bir eksim var, öbürleri net. Öğretmenim fark etti beni. Benim kendimde de farkındaydım ama esas öğretmenim fark etti. Üçüncü, dördüncü sınıf, beşinci sınıf aynı öğretmende okudum. Öğretmenim babama gelmiş. Aman İsmail ya, Mehmet'i boşa götürmeyelim, okutalım. O zaman da yetmiş beş yetmiş altı döneminde çıktım. Terör sağ sol davası vardı. Korktum. Bakkala bir girdim. elli yıldır bakkalda devam ediyor. Bu birinci derecede Allah vergisi. Ben hesap makinesi kullanmıyorum. Hem de beyin devamlı canlı duruyor. Her şeyden önce Allah vergisi. Senin yaşın kaç?
yirmi dokuz.
on beş milyon iki yüz kırk üç bin altı yüz dakikadır hayattasın. Allah'ım uzun ömürler versin.
bin dokuz yüz doksan üç yılında doğmuş bir kişi kaç yaşında ve kaç yıldır yaşıyor?
iki yüz yetmiş bir bin beş yüz altmış saat otuz bir yaşında, iki yüz yetmiş bir bin beş yüz altmış saat on bir bin üç yüz on beş gün, on altı milyon iki yüz kırk üç bin altı yüz dakika, doksan yedi milyon altı yüz elli bin saniye. Saniyede az bir eksim var, öbürleri net.